Arkadaşlar, Geomatik'e hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin on altı Y G S matematik sorularının problemler kısmının ikinci bölümünü anlatacağım. yirmi yedinci soru. Bir şirkette incelenmek üzere yüz kırk dört adet dosya tüm çalışanlar arasında eşit olarak paylaştırılmıştır. Bahadır payına düşen sayıda dosya inceledikten sonra izne ayrılmış, dört çalışan ise işten ayrıldığı için hiç dosya incelememiştir. İzinde olmayan çalışanlar işten ayrılan bu kişilerin dosyalarını da eşit olarak paylaşmış ve bu dosyalar ile başlangıçta kendi paylarına düşen dos-, dosyaları incelemişlerdir. Bahadır bir iş arkadaşın incelediği dosya sayısının yarısı kadarını incelediğine göre Bahadır'ın incelediği dosya sayısı kaçtır? Arkadaşlar yine var ya, bununla alakalı bir sürü çözüm yolu gördüm. Ama bakın basit düşünün. Bir, kardeşim kişi sayısı ne olsun? Kişi sayısı X olsun. Kişi başına düşen, düşen dosya sayısı ne olsun? Dosya sayısı, ama bu kişi başına bakın. Kişi başına düşen dosya sayısı da Y olsun. Adam bize ne diyor? Başlangıçta yüz kırk dört dosya var. Normalde hiç kimse aksatmadan işine devam etse herkes X tane kişi Y tane dosyayı, e, inceleyeceği için toplam X çarpı Y kaç olur? yüz kırk dört. Bak bu elimizde dursun ha. Tamam. İkinci kısma geldim. Kim var? Bahadır var. bir. Bir de işten kaçan dört tane kişi var. iki. Bir de kalan diğerleri var. Şimdi Bahadır ne kadar dosya incelemiş? Kendisinin dosyalarını incelemiş. Bu dört tane kişi hiç incelememiş. Diğerleri ise bak çok önemli. Bahadır bir iş arkadaşın incelediği dosya sayısının yarısı kadarını inceliyor. O zaman bunlar Bahadır, Bahadır'ın incelediğinin iki katı inceler. Yani iki Y kadar incelemiş. Şimdi bak, Bahadır bir kişi. Bunlar dört kişi. Oldu mu beş? Diğerleri kaç kişi? Toplam x kişi vardı. O zaman x eksi beş kişi kaldı. Bak şimdi Bahadır bir çarpı y kadar dosya inceler. Zaten bunlar sıfır çarpı dört kadar dosya inceliyor. Bu gariplerin de iki y tane dosyayı x eksi beş kişi inceliyor. Toplam yine kaç yapacak? Yine yüz kırk dört yapacak. Hadi çarpalım. Y artı, zaten burası sıfırdı, hiçbir şey gelmiyor. Burası ne oldu? iki y x eksi on y eşittir yüz kırk dört. Bak buradan ne çıktı? Y çarpı x. Zaten y çarpı x kaçtı? yüz kırk dört. iki ile çarptım. iki yüz seksen sekiz. Y'den on y'yi çıkarırsam dokuz y eşittir yüz kırk dört. Hadi bunları yer değiştirelim. yüz kırk dört kaldı. dokuz y. Her iki tarafı dokuza böldüm. yüz kırk dört bölü dokuz on altı. Y kaçmış? on altı. Bize zaten neyi soruyor? Bahadır'ın incelediği dosya sayısı. Ona da biz ne demiştik? Y demiştik. Yani cevabım on altı. Bakın arkadaşlar, verilenleri dikkatli bir şekilde yazmaya çalışın. Sonuca çok rahat ulaşırsınız.
Geçtik. Bir meyve suyu fabrikasında üretilen portakal suyu bir litrelik cam şişelere veya bir buçuk litrelik karton şişelere doldurulmaktadır. Bakın bu ifadede portakal suyumuz var. Bazıları cam şişelere, bazıları karton şişelere dolduruluyor. Ama karton şişeler bir buçuk litrelik, cam şişeler bir litrelik. Aman ha. Bir şişe portakal suyunun maliyeti yirmi beş T L, iki buçuk T L. Bir kutu portakal suyunun maliyeti iki virgül yedi T L olmaktadır. Bu fabrikaya bir şişenin maliyeti bir kutunun maliyetinden sıfır virgül altı T L fazladır. Buna göre bir şişenin maliyeti kaç T L'dir diyor. Şimdi bak elimizde ne var? İlk önce şunu yapalım. bir litre portakal suyu var. Bunun fiyatına ne dedim ben? X dedim. Ha bir de ne var? Bir şişe fiyatı var. Bir de bir kutu fiyatı var. Şimdi ne demiş adam? Bak buraya. Bir şişenin maliyeti bir kutunun maliyetinden sıfır virgül altı T L fazla. Demek ki kutunun fiyatına ben Y lira desem şişenin fiyatı Y artı sıfır virgül altı lira olur arkadaşlar. Bak bu çok önemli. Şimdi hadi bakalım şunları yapalım. Bir şişe portakal suyunun maliyeti iki buçuk lira. bir litre portakal suyu zaten x lira mıydı? Evet. Ha üstüne bir de şişenin fiyatı gelecek mi? O ne? Y artı sıfır virgül altı. Bunların toplamı ne olmuş? iki virgül beş T L olmuş. Şimdi de şunu hesaplayalım. Bak burada dikkat et. Bir kutu portakal suyunun maliyeti. Ya bir litre portakal suyu x liraysa ama bizim kutularımızda bir buçuk litrelik, e, portakal suyu var. O zaman bir litresi x liraysa bir buçuk litresi bir buçuk x lira. Artı bir de kutu fiyatı ne? Y. Bunların toplamı ne olmuş? iki virgül yedi. Şunu şuraya atalım, bir alta yazalım bakalım. Bak tekrar yazıyorum. Şunu önce yazıyorum. bir buçuk x artı y eşittir iki virgül yedi. Bunu buraya atarsam ne olur? X artı y eşittir iki virgül beşten sıfır virgül altı çıkarırsam bir virgül dokuz. Ha, ben bunları birbirinden çıkardım. Dikkat edin. Y'ler birbirini ne yaptı? Götürdü. Geriye ne kaldı? sıfır virgül beş x eşittir iki virgül yediden bir virgül dokuzu çıkarırsam sıfır virgül kaç yapar? sekiz. Her iki tarafı sıfır virgül beşe böldüm. X ne çıktı? sekiz bölü beş. E zaten adam virgüllü sayı vermiş. sekiz bölü beşi de bir zahmet neye çevir? Tam sayı, ondalık sayıya çevir. Ben bunu kaçla çarptım? iki ile. on altı bölü on. O da bir virgül altı. Yani bir litre portakal suyunun fiyatı bir virgül altı liraymış. Bize ne soruyor? Bir şişenin maliyeti. Ya arkadaş bir şişe portakal suyunun maliyeti neydi? iki buçuk T L. Demek ki bunun bir nokta altı lirası portakal suyuymuş. O zaman ben ne yapıyorum? iki buçuktan bir virgül altıyı çıkarıyorum. O da sıfır virgül kaç? dokuz T L yapıyor arkadaşlar. Yine de zorlayıcı bir soru. Geçen sene kolay diyenlere hitap olunur.
Geçtim. Bu ise çok enteresan bir soruydu arkadaşlar. Bak çok dikkat edin. Kelimeleri anlamaya çalışın. Anlarsanız soruları çok rahat yaparsınız. Engin iş yerinde çalışan personel bilgilerini kaydetmek için ad, soyad ve doğum tarihi sütunları bulunan yüz satırdan oluşan bir tabloyu dolduracaktır. Yani yüz kişinin işlemlerini yapıyor. Engin tabloyu doldurduğunda ad sütununda on altı, soyad sütununda on sekiz ve doğum tarihi sütununda yirmi iki satırda hata yapıyor. Bir bunları yazalım. Adda ne kadar yapmış? on altı. Soyadda ne kadar yapmış? on sekiz. Peki doğum tarihinde ne kadar yapmış? yirmi iki tane yanlış yapmış arkadaşlar. Devam ediyorum. Hata yaptığı her personele ait bilgilerde yalnızca bir sütunu doğru yapmış. Yani iki tanesine yanlış. Buna göre Engin'in tüm bilgilerini doğru olarak kaydettiği personel sayısı kaçtır? Şimdi bak burada dikkat edin. Adam ne yapabilir? Diyor ki yanlış yaptığı personel hakkında en az iki tanesini yanlış yapmış. Ne yapabilir? Adamların ad soyadını yanlış yapmış olabilir. Buna A diyelim. Ya da adamların ad doğum tarihini yanlış yapmış olabilir. Bu tür kişilere de B kadar kişi diyelim. Ya da soyadla doğum tarihini yanlış yazmış olabilir. Buna da C diyelim arkadaşlar. Şimdi bak dikkat edin. Bu on altı adını yanlış yaptı, on altı nerede var? Ad soyadını yanlış yaptıkları vardır. Ad doğum tarihini yanlış yaptı. Ya bu A B burada. Yani A ile B'nin toplamı kaç oldu? on altı. Çünkü adın olduğu iki tane burada var. İkincisi soyadını yanlış yaptığı on sekiz kişi var. Soyadını yanlış yaptığı ya A vardır. A tane kişi var ya da C tane kişi var. Hem soyad hem de doğum tarihini yanlış yapmış çünkü bunda. Demek ki A ile C'nin toplamı kaç? on sekiz. Ha, doğum tarihini yanlış yaptığı yirmi kişi var. Ama ya soyad doğum tarihini yanlış yapmıştır ya da ad ve doğum tarihini yanlış yapmıştır. Yani B ve C'ler var. Demek ki B ile C'nin toplamı da kaçmış? yirmi iki. Bir topladım bunları. iki A artı iki B artı iki C kaç yaptı? on, yirmi iki, kırk, elli altı. Ha, ikiye bölersem A artı B artı C eşittir kaç oldu? yirmi sekiz. Demek ki arkadaşlar bu adam yirmi sekiz kişinin sütunlarını mutlaka yanlış yapmış. Toplam kaç kişiydi? yüz kişi. E yüzden ben neyi çıkardım? yirmi sekizi çıkardım. Kaldı mı sana yetmiş iki kişi. Bunların da ne yapmış? Doğru bilgilerle doldurmuş arkadaşlar. Geçtim. Banu üç. Aha, bu arkadaşlar vagon sorusunu anlatmak çok dikkat isteyen bir şey. Şimdi dikkat edin. Bakın ilk önce şu garantilemek meselesini ben anlatmak istiyorum. Soruyu okumadık ama.
Banu üç vagonlu bir yolcu treni için bilet satışı yapmaktadır. Belirli sayıda bilet sattıktan sonra Banu ilk vagonda altı, ikinci vagonda ise on beş koltuğun on üç koltuğun boş kaldığını görüyor. Banu her üç vagondan da birer bilet satışını garantilemek için en az kaç bilet satması gerektiğini hesaplıyor ve sonucu yirmi üç buluyor. Buna göre trendeki toplam boş koltuk sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın, ben ilk önce şunu bir anlatayım. Şu garantilemek meselesi ne demek? Onu anlamanız lazım. Şimdi adamın var ya beş tane kırmızı, yedi tane de mavi bilyesi olsun. Ve torbada olsun bunlar. Şimdi adam diyor ki mavi çekmeyi garantilemek. Nasıl olur? Garantilemek. Şimdi arkadaşlar bak, mavi çekmeyi garantilemek istiyorum. Garantilemek istiyorum. Nasıl olur? Ya arkadaş o kadar şanssız bir insan olduğunu düşün ki sen hiçbir şansın yok. O zaman ne olur? Çektin kırmızı geldi. Çektin kırmızı geldi. Kırmızıları önce bir bitirirsin ama beş kırmızı bitti. İstediğin kadar şanssız ol. Bir tane de mavi çekersen ne olur? altı tane çektiğin an içinde mutlaka bir tane ne vardır? Mavi vardır. En az altı tane çekersen mutlaka ama mutlaka mavi bilye ne yapar? Gelir. Mutlaka gelir. Garantilersin yani. Bak bunu unutma. Bir tanesini bitirirsen kırmızıları, bir sonraki çektiğin mutlaka mavi gelir. Garantilemek bu demektir. Diğerini mutlaka bitirmen gerekir. Şimdi bak, birinci vagonda altı tane ne var? Yolcu var. Boş koltuk. İkinci vagonda on üç tane. Üçüncü vagonumda ise kaç tane olduğunu ne yapmıyorum bilmiyorum ben. X tane. Şimdi Banu her üç vagondan birer satış, bilet satışını garantilemek için en az kaç bilet satması gerektiğini hesaplıyor ve sonucu yirmi üç buluyor. Şimdi bak, Banu ne yapar? İki tanesini bitirir. Diğerinden de bir tane alırsa hepsini garantilemiş olur. En az hepsinden bir tane ne yapmış olur? Satmış olur. Şimdi Banu dikkat edin. Ya arkadaş bunlar büyük olsa bunları bitirir. Bundan bir tane alsa ne yapmış olur? Garantilemiş olur. Şimdi bakıyorum. on üçü bitirdi. O yüzden on üç tane ne yapacak? Bilet satacak. Artı. Ya bizim bilmediğimiz X'i de bitirdi. Ha artı bu altı taneden de en az bir tane satarsa kesin her vagondan bir tane satmış olur. Niye? Çünkü burada boşta e, bilet kalmadı. Burada da boşta bilet kalmadı. Buradan da bir tane sattı. E bunların toplam kaç olması gerekiyormuş? Hesaplamış ve yirmi üç bulmuş. E on üç bir daha on dört. Çıkardım, ne oldu? dokuz tane. Ha dokuz tane o zaman neymiş? X varmış. Ne demiş? Buna göre trendeki toplam boş koltuk sayısı nedir? Direkt topluyorum. altı artı on üç artı dokuz eşittir kaç oldu? yirmi sekiz. Hocam belki de bu azdı, bunları bitirdi. Ya bakalım bunları bitirsin, buna ne kalsın?
Ya bu az olsaydı, bunları bitirseydi altı tane bundan satardı. on üç tane bunu satardı. Bundan da bir tane satardı. Kaç oldu? on dokuz, yirmi arkadaşlar. Ama bize ne demiş? En az yirmi üç tane. Bu tutmadı zaten. E hocam belki de bunu satmadı. Bunlardan birer tane sattı. Yapalım. altı tane bundan sattı. X'i bilmiyorum. X de bundan sattı. Bir tane de bundan sattı. Kaç olacak? yirmi üç. X buradan kaç çıkar? on altı. Ama bize ne demiş? En az. Ya arkadaş on altı mı küçük yoksa dokuz mu küçük? Tabii ki dokuz. O yüzden ben ne yapıyorum? dokuzu aldım arkadaşlar. Dikkat edin. Diğerlerini bitirmen lazım ki bundan da bir tane alman lazım ki mutlaka hepsinden bir tane satmayı garantileyim. Geçtim. Aşağıdaki doğrusal grafik A ve B musluklarının bir havuza akıttıkları su miktarının zamana göre değişimini göstermektedir. Bak şimdi. Değişimini göstermektedir derken neyi gösteriyor? Şu B'nin grafiği. Bu ne demek? Dakika. Bu neymiş? Santimetre küp su miktarı. Ya arkadaş bu iki dakikada yüz santimetre küp su akıtıyormuş. Bu beş dakikada yüz santimetre küp su akıtıyormuş. Şimdi B musluğu ne yapıyor? iki dakikada yüz. iki dakikada yüz santimetre küp. Arkadaşlar iki dakika diye bir şey olmaz. bir dakikasını bulacaksınız. bir dakikada böldüm ikiye elli santimetre küp su akıtıyormuş. A musluğuna bakalım. beş dakikada yüz santimetre küp. beş dakikada yüz santimetre küp. Ama bir dakikada ne yaptı? yirmi santimetre küp. Nereden buldun hocam? yüzü beşe yaptık, böldük. Ha bak bunların ikisini de ayarladım mı ben? bir dakika, bir dakika. Adam ne yapmış? A ve B muslukları aynı anda açıldıklarında havuz otuz altı dakikada dolmuş. Ha, şimdi bunlar aynı anda açıldıklarında bir dakikada ne kadar doldururlar? elli artı yirmi, yetmiş santimetre küp su doldururlar. Kaç dakika açık kalmışlar? otuz altı. Demek ki depo ne kadarmış? yetmiş çarpı otuz altı. Buna ne yapıyorsa. Şimdi A musluğu dakikada akıttığı su miktarı üç katına çıkarırsa A musluğu dakikada ne kadar akıtıyordu? yirmi. Artık o zaman A musluğu ne kadar akıtacak? A musluğu artık yirmiyi neyle çarpmam lazım? üç ile. Dakikada altmış santimetre küp su akıtacak. Peki depoyu doldurmak için ne yapması lazım? Bunu altmışa ne yapacağım? Böleceğim. Kaç dakika geçtiğini bulmak için. Bunu çarpmayın arkadaşlar. Zaten sadeleştirdiğini görmeniz lazım. Sıfırlar gitti. altı ile sadeleştirdim. O da kaç oldu? kırk iki dakikada ne yapar? Havuzu doldurur. Geçtim. Bir yarışmada Bir yarışmada bin seksen T L'lik para ödülü ilk üç dereceyi alan yarışmacılar arasında üç iki bir oranında paylaştırılacaktır. Para ödüllerini almaya giden bu yarışmacılardan her biri ödüllerinin elli T L'lik banknotlar halinde ödenebilen kısmını alabilmiştir. Buna göre yarışmacıların alabildiği toplam ödül miktarı kaç T L'dir diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, üç iki bir oranda diyor ya, bu oran orantı sorusudur. Ha, ben şimdi ne yapıyorum? Birine üç K alsa diğeri iki K alıyormuş, diğeri de K alıyormuş. Ya normal yapıyorum. Bu üç K, bu iki K, bu K. O zaman bunların toplamı zaten kaç yapmalı? bin seksen. altı K bin seksen ise gidiyorum altıya böldüm. K ne çıktı? yüz seksen. Yani arkadaşlar şu varmış. En az alan yüz seksen. iki ile çarp üç yüz altmış. üç ile çarp beş yüz kırk T L alması gerekiyordu. Ama adam demiş ki ödüllerin sadece elli T L'nin banknotlar halinde ödenebilen demiş. O zaman bu yüz seksen T L'nin sadece yüz elli T L'sini almış. Bu üç yüz elli ellinin katıdır. O zaman bu üç yüz elliyi almış. Bu beş yüz kırkı alamamış. Ne kadar almış? beş yüz. Aldıkları toplam ödül ne kadar? yüz elli, beş yüz, beş yüz daha ne yaptı? bin lira yaptı. Kalan da ne yapsın? Bırakmışlar. Geçtim. Bir küpün sekiz köşesinden olasılık sorusu. Bir küpün sekiz köşesinden altısı beyaza, diğer ikisi siyaha rastgele boyanıyor. Bu küpte iki ucu da siyah boyalı olan bir ayrıt bulunma olasılığı kaçtır? Bak üç dört yıldır küp soruyorlar. Şekil soruyorlar arkadaşlar. Olasılıkta çok basit bir şekilde yapmanız lazım. Bak olasılıkta ne? Olma olasılığı nedir? Olma olasılığı. Biz bunu tabii P A gibi şeylerle gösteriyoruz. P olasılık demek arkadaşlar. Üste istenileni yazacaksın. Alta hepsini yazacaksın. Bak üstte istenilenleri, alta hepsini. Adam burada bir macera anlatıyor. Ya arkadaş kaba taslak bir küp çiz. Çizdik mi? Çizdik. Şimdi ne demiş arkadaşımız? Demiş ki küpün iki ucu siyah, diğer uçları beyaza boyanıyor. Demiş ki iki ucu siyah boyalı olan bir ayrıt bulunma olasılığı. Şimdi bak ayrıt dediğimiz şeyler şunlar. Burada nereyi seçersen seç, hiç önemli değil. Ben dedim ki ya kardeşim burayı siyaha boyadım. Doğru mu? Siyaha boyadım. Şimdi zaten kaç köşe vardı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz köşenin zaten bir tanesini boyadım. Şimdi yedi tane kaldı. Yani ben bir daha boyayacağım kaç yer var? yedi yer var. Peki ben diyor ki ikisi siyah rastgele boyanıyor ve bu ayrıt olacakmış. Şimdi ayrıt ne demek? Bunlar. Demek ki ben nereyi siyaha boyayabilirim? Ya burayı boyayacağım. Ayrıt olsun. Ya burayı boyayabilirim.
iki ya da burayı boyayabilirim. üç. Siyah buraya buraya ya da burası ya da burası. Kaç tane var? üç tane. Bu yedi taneden sadece üç tanesini seçtiğim zaman bir tane ayrıt oluşuyor ve siyahlar yan yana geliyor. Demek ki cevabı neymiş? üç bölü yedi ihtimalle bir ayrıt olma ihtimali varmış. O kadar da zor olmasa gerek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese başarılar dilerim.